Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars'ta ne yapacağım ben de bilmiyorum. Öylesine video çekeyim dedim. Bayağıdır video çekmiyordum. Neredeyse bir haftadır video gelmiyordu ve öbür videolarımı da gizliye aldım. Çünkü öbür videolarım çok izlememişti işte. Atıyorum Roblox falan, onlar çok izlenmedi. Daha çok Brawl Stars videosu izlendi. Çekiliş yaptığım video çok izlenmişti. En son baktığımda 70 görüntülenme ve 7 like mı ne almıştı. Yani bence iyi yine. Ben ne alacaktım lan? Poco alacaktım ya. Poco nerede? Poco'ya buradamış. Ve kanalın ismi değişti. İsmi neydi lan? Kanalın ismini unuttum. Cidden burada video kapatsam mı diye çok düşündüm ama artık kapatmayacağım. Çünkü yarım saattir bir video çekmek için uğraşıyorum ya. Abi şu Brawl Stars'ın sesi o kadar fazla geliyor ki benim sesim duyulmuyor. Hele hele bağırdığım halde sesim gelmiyor abi, çok saçma. Şu an oyunun sesi full kısık. Hatta şeyden kıstım. Telefondan kıstım sesi. Ama tabii benim sesimi duyabiliyorsunuz. Şimdi bu biraz zorlanacağız Poco'yla ya. Poco'yu çok iyi oynayamıyorum ama <clears throat> Darley var orada. Onlar bir kapışsın. Darley biraz sıkıntı olacak ya. Vurma bana. Ben şuradan böyle vursam böyle biraz. Biraz kill alsam şöyle. Siz bana biraz vursanız. Darley bak şimdi. O adamı almam çok zor. Tabi buradan gelirse alırım. O adam beni alır, canı da doldu. En iyisi gidelim bence. Neden Poco da az vuruyor. Ay vurma vurma dur ya. Abi bari canımı şey yapsaydım, can bassaydım. En azından görevi yapmış olurdum. 572 can yenilenmiş. Ve kar çıkarttım. Mega'dan kar çıkarttım şöyle. Şu 10. Mega'dan kar çıktı. Abi kar da çok iyi ya. Ben karı da seviyorum. Kar burada. Yani nasıl desem 15 rütbe yapacağım karı, hatta daha çok yükselteceğim. Böyle bir 20 rütbe falan yapmaya çalışacağım karı. Bir de karın görevi gelseydi güzel olurdu ama hiç gelmiyor ya.
Evet arkadaşlar, artık şey yapacağım. Video çok gelmeyecek. Ama aşırı fazla da yani her günde atmayacağım. Ya da hiç hiç de atmayacağım. Yani öyle değil yani. Nasıl da anlatamadım ya. Şöyle yani ne az video gelecek ne çok video gelecek. Tam idareli böyle işte. İki günde bir defa onun gibi. Ya can basmayı unuttum ya. Üf. Abi Poco çok kötü ya. Neden Poco'nun görevini verdin? Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Bir videonun da sonuna geldik. Supercell'i öldürün. Görüşürüz. Bay bay.